How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da da da.
Merhaba Solinklerim. Bugün sizlerle Lisa'nın teaser solosu hakkında fikirlerimi bildirmek istiyorum. Biliyoruz ki Lisa'nın solosunun teaser'ı Y G kanalına atmıştır. Ben Lisa'nın solosunun teaser'ının bu kadar e, çok izlenme, görüntüleme almasına çok sevindim ve aynı zamanda içimden bir ses bunu nasıl başardı, yani bu nasıl bir başarı dedi. Ama Lisa'nın solosu bir bomba olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize
How, how you like that? You gon' like that? Da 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 da.